Videoyu YouTube'dan izleyen arkadaşlar abone olup... Ne abone olup öyle olmadı. Streamer Life Simulator'ın 8. <coughs> Part ayıramıyorum. Bundan sonra yayın kesmek yok sürekli. Aynen öyle. Yapıştır gitsin. Spotify'ı kapat. İnternete gir. YouTube'dan kazandığımız paralara bak. Giriş yapamadım. Şu 8. bölümün girişini yapabilir miyim lütfen? Streamer Life Simulator'ın 8. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. YouTube'dan izleyenler videoyu beğenip abone olurlarsa bizi çok mutlu ederler. Aynı zamanda Twitch kanalına gelip güzel vakit geçirebilirsiniz. Teşekkür ediyorum Burakcan. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık YouTube'dan para gelmemeye başladı oyunda. Neden? Bir bankaya göz atacağım. Sizin için bir kasa açayım hadi. Hadi sizin için bir kasa açayım. Güzel chat ekibim. Sizi ayrı ayrı çok seviyorum. Kasayı aç. 20 dolarlık mı açayım? 50 dolarlık mı açayım? Hadi 50 dolarlık açıyorum. Ne olacaksa olsun lan. Allah'ım ne olur güzel bir şey çıksın. Allah'ım ne olur güzel bir şey çıksın. Allah'ım ne olur en azından verdiğim parayı çıkartayım. Allah'ım ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Hayır be. 23. Çok mutsuzum. 20 dolarlık deneyelim. Hadi bir de. Bir de 20 dolarlık deneyelim. Tabii ki boktan bir şey gelecek. 8 dolar. Bence sen şanslısın. Bence ben şanssızım, evet. Samuel Colt. Vallahi yapmayacağım artık gerçekten. Hack geliyor. Hadi bakalım. Bir hackimiz eksikti zaten. Bakıyorum Y, C ve F. Y, C, F. Geriye bir tek bu kalıyor. Evet, şimdi bir bankaya gireceğim. Topladığım paraya bakacağım. Ne kadar çok paramız var. Kalp atmamız şu an kalmadı. 300 dolarım var. Normalde CSGO'da falan bıçak daha pahalı değil mi? Normalde daha pahalı ama maalesef burada değil. Bir saniye, karakteri sağlıkla ilgili şeylerini yerine getirmem lazım. Enerjim doldu ama buzdolabından bir yemek almayalım mı? Bir tane şundan alsam, bir tane de bundan alsam doyacak mı acaba? Hop. Al bakalım bunu. Bunu bir yiyelim. Yok. Çorba. Çorba çorba.
Hayat çorbayla güzel. Şöyle bir çorba yiyelim. 58'e çıktı. Tuvaletimi yapmam lazım çünkü tuvaletim 100. Hemen onu aradan çıkartıyorum. Temizliğimizi de aradan çıkartalım. Temizlikte 5 enerji götürüyor. Kaldığımız yerden devam. 500 takipçi olacağız ki partnerliğimizi açalım. Partnerliğimizi açarsak da bir sürü para kazanacağız. O yüzden bunun için hack'ten dolar mı aldım? Sen ciddi misin Maduhan? Görmedim ben onu. Bir dakika. Dayı hack'e 200 dolar veriyor sana. Hack yersen vermiyor. Hack'i durdurdum diye şey aldık ya, belki ondandır. Blok aldık ya. Bu arada fatura falan gelmiş mi? Bir bakalım. Gelmiş fatura yok. Bir tane aldım. Hackleyeni hackleme şeysi bir tane aldım. Bir daha mı yapayım? VPN'i başlat. Deep Web'e giriyorum. Canan Korkmaz aramıza hoş geldin. Bunu demiyor musun işte? Sahip olunan vektör işte. Bak harcamışım o. Bir daha alıyorum. Ama yeterince şeyim yok. VPN'i kapatıyorum. Dark Web'i kapattık. O zaman kaldığımız yerden devam. Hadi bakalım yayına geri dönüyorum. Arkadaşlar chat'e hoş geldiniz. Yayına hoş geldiniz. Umarım burada güzel vakit geçirirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz diyorum ve hemen yayına Streamlabs'te şuradan OBS'ten Just Chatting'i buradan başlatıyorum arkadaşlar. Bunu başlattığım gibi bir yandan da 1000 abonem oldu artık gördüğünüz gibi. 200 tane abonem var, 1000 tane takipçim var. Bunu 4000 yapmam lazım. Böylece partner olacağım. Hello, nerede yaşıyorsun? Ankara'da yaşıyorum. Çin Çin yazmış birisi. Çin Çin o Çin Çin değil. Bu yayını açıyorum çünkü yayını arka planda bir ses çıkartmasını seviyorum. İkisi de yasak. İki izleyici birbirine girmiş, nazikçe uyarıyorum onları. Lütfen birbirinize girmeyin arkadaşlar. BİTCOİN farmlamaya devam etmiyor muyum ben? İzin vermiyorum artı 18 konuşmalarını bu sefer yeter. Şuradan mining'i açayım. Evet. Kimse bunun kapandığını bana söylemedi, gördün mü?
Bir saniye. 200 kişi izliyor şu an. Gayet iyi. Anonim olarak bağış yapmak istiyorum diye 29 TL geldi. 29. Vatan haini olduk. Nasıl yani? Hadi izin veriyorum, artı 8 konuşun. Yeni bir abonem var. Blue Peter bağış yapmak sizi daha iyi destekliyor mu veya abone olmak hangisi daha iyi? Hiçbir sebep yokken çığlık atıyorum. Takipçilerimi eğlendirmek için. Her zaman iyi yayıncıları destekliyorum demiş. Birisi leş demiş ama 4 dolar göndermiş. Sağ olsun kardeşimize buradan. Abone olundu. Win Petrol 6.4. Win Petrol ne? Ben bunu bilmiyorum. Şaka zamanı. Ucuz bir şaka yap. Çok zekice bir şaka yap. Ne kadar zekice bir şaka yaptım bilmiyorum ama yaptım gitti. 6 dolar Win Petrol'den geldi. Bok gibi diye 5.8 dolar geldi. OPEC abone olmuş, teşekkür ediyorum. 10 üzerinden 6 diyor. 3.8 ağla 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 deyip 11 dolar göndermişler. Bağış geldi. Doğru mu gönderdim diye 9 dolar gelmiş. Yayın beni çok eğlendiriyor. 8.7 dolar. Allah'ın para akıyor. Resmen para akıyor. Palyaço gibi davranıyorum insanların şeylerinden dolayı derken 209 aboneye ulaştım. Ama takipçimin artması lazım. Takipçimin. Çok eğlenceliydi. 11 dolar. Teşekkür ediyorum. Abi okumana gerek yok aslında. Ama okuyunca daha keyifli. Seyircilerden biri size küfür ediyor. Göz ardı et. İzleyicinin annesine çok yaratıcı bir yıldız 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 gönderiyorum kendisine. 105 dolar birikti. Şahane bir para. Gerçekten şahane bir para. Hadi Spotify'dan da size bir müzik açayım. Bunlar telifli mi? Seyircilerden biri bana küfür etti. Ben de annesine bir daha küfür ettim. Bu oyun full konuşmayı sağlıyor. Hiç ağzında oyun durmuyor. Yoruluyorsun reis. Vallahi yoruldum gerçekten. O yüzden birazcık Counter Strike falan oynayayım. Az önce keşfettiğim bir müziği açıyorum. Eğlensinler. Flight to Tunisia. Go get 'em Tiger. Eye of the Tiger'ın çakması bu da. Altıma işediğim anıyı anlatıyorum. İnsanların eğlenceleri bayağı arttı şu an. Müzik başımızı şişirdi. Ev değiştirebiliyorsun, ev satın alabiliyorsun tabii ama bunlar hep para. Müzik dinlerken müzik dinlemek favori aktivitem diyorum. Ben sana evi göstereyim bak. Hemen buradan geliyorsun. Şurada real estate var.
O müziklerde yoktur ya telif. Haklı olduğunu söyle. Sohbette biri abone olan veya bağış atanlara hakaret ediyor. Tüm ailesini banlıyorum. Evet, fırsatları gör. Burada görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar listede yeni evler var. Daha büyük evler var. Zaten toplamda ekstradan 4 ev var. Konuşmanızın sıkıcı olduğunu söyleyenler var. Konuyu değiştirmeyi deniyorum. Detayları gör dediğim zaman burada 5+2 bina yaşı 2 turbo güçlendirme değeri 100. Maksimum internet paketi 500 500. Wow. Fiyatı ne bunun? 17.000. 17.000 liramız olacak mı acaba bu oyunda bu eve geçmek için? İzleyiciler artı 18 konuşmak istiyor. İzin vereceğim ama yayını kapattım çünkü enerjim bitti. O zaman ne yapıyoruz? Gelen paraları bir toplayalım artık. Bir yandan mining devam ediyor. Şunların hepsini alalım. Bakalım ne kadar paramız olmuş. Bu arada 9 dolar 10 dolar falan atılmaya başladı. Abonemiz de bayağı arttı. 178 dolar topladık bir yayından bir gün içinde. Gidip pizzacılık yapsam bu parayı toplayamazdım. Farkındasınız değil mi? Hemen bankaya gidiyorum. Telif yok onda, telif yok. Abi eğer PC parçaları falan daha iyilerini değiştirirsen daha fazla para kazanabilirsin belki. Evet işte Abdullah, ama onun için birazcık para kazanmamız lazım ilk önce. Yavaş yavaş. Bak 500 doları daha yeni gördük. Şimdi ne yapacaktım? İnternet Aa, bir dakika, virüs taraması falan da yapabiliyoruz. Çok güzel. Mining devam ediyor. Kaldığı yerden devam ki. Spotify'a gerek yok. Yemek söyleyeceğim. Yemek. Yemek söylemem lazım. Yemeği söyleyeyim, senin için speed test yapacağım hemen. Food shop diyorum. Artık buzdolabımız var. Çok mutluyum. Yemeklerim bozulmuyor. Sağlığım bozulmuyor artık arkadaşlar. Bu beni gerçekten mutlu ediyor. Ama yine de ben çok para harcamamak için çorbadan vazgeçmiyorum. Şuraya geleceğim. Şuradan hemen 4. Hack geliyor. F, C ve N. F, C ve N, geriye bir tek E kalıyor. Hadi bakalım. Hack hacklendi. Hack engellendi. 5 tane 6 tane alalım ya. Dursun. Ödemeyi tamamla. Suları dışarı atalım bu arada. Uyumalısın. Şu an uyuyabiliyor muyum? Uyuyabiliyormuşum şahane. 60 dakika olunca unutturmayın, part atacağım.
Yemek yemek zorundaysam hemen şuradan şu suları bir dışarı atayım ya. Buraya sadece yemek koyacağım. Şunu da elimize alalım. Evet, yeni yemekler geldi. Hemen bunların hepsini topluyorum ve toplayıp buzdolabına koyacağım. Çünkü bunların bozulmaması lazım. Bozulduğumuz zaman sağlığımızdan oluyoruz. Sağlığımızdan olduğumuz zaman da neler olduğunu biliyorsunuz. Çok üzücü gerçekten. Bu suları ben bir yere atacağım. Sular çünkü bozulmuyor. Yere fırlat. Hadi bakalım. Hepsinin birer birer. Abi bir dakika, üstünde kirli mirli bir şey yazıyor. Son kullanma tarihi var. Bozulmuyor diyorsun da son kullanma tarihi varmış. Öyle şey yok. Eşya satma var mı burada? Evet, hemen şu çorbaları aldık. Şurayı bozulmasınlar, alalım bunları. Sular bozuluyormuş. Üstünde yazıyor. Ya su enerji veriyormuş. Benim de şu ana kadar enerji çok ekstrem kullanma ihtiyacı duymadığım için şey yapmadım. Gidip kalan çorbaları da alalım. O suları da alalım. Suyun son kullanma tarihi var. İçeceğim, içeceğim. Şimdi içeceğim. Hatta bu burada dursun. Bu suyu buraya koyalım. Bunun da son kullanma tarihi geçiyor. Aç. Şunu da al. Şimdi bunları bir yiyelim. Abi saklayabildiğin kadar buzlukta sakla. Ben 24 saat yaparken öldüm. Cam bitti. Hastaneye gittim. Eksi 1000 dolar girdi. O biraz önce bize doldu. Yusuf'cum. Kol gibi ama niyeyse çok para gitmedi. Bu oyun güzel, seri ve yayıncı gelir. Hadi bakalım. Şimdi tuvaletimizi yapmamız lazım. Hemen onu bir aradan çıkartalım. 8'e indi. Temizliğimizi halletmemiz lazım. %100 temizlik. Abi aynı kaderi yaşamışız. Canın nasıl artıyor? İlaç almadan. İlaç almadan artmıyor canın. Bakayım. Artmıyor. O ilaç alınacak arkadaşlar. Kaldığım yerden devam ki o zaman. Ama bu sefer Counter Strike oynayacağım. Yeter, birazcık oyun oynayayım. Counter Strike'da derece kasacağım bu sefer.
Streamlabs burada açık. Bu burada açık. Virüs var mıymış? Bulunan virüs. Oha. Burayı da tara bakalım. Counter sıkıcı mı? Fall Guy'dan daha iyi bence. Şurayı hemen bir game'e çeviriyorum. Yayını başlat diyorum. Ondan sonra Counter'a gelip dereceli diyorum. Abi o adamın kafasında stres çarkı var. Abi Bitcoin miner aldın mı? Efsane para kazanıyor. Maskeli yeri işaretleyip gitmelisin. 150 dolar. Yusuf sen ne diyorsun Yusuf? Sevgi dolu olun. Yusuf sen ne diyorsun? Senin dilin ne söyler Yusuf? Bunu şimdi mi söylüyorsun bana? Bitcoin miner alacağım onu. 150 dolarsa alacağım. Nereden alındığını bana söyle. Counter Strike birincisi geliyor. Şimdi resmen yargı dağıtıyordu bu çocuk. İki kişiyi ben aldım zaten. Hadi bakalım kim kaldı? Bunları artık rastgele basacağım çünkü oyun esnasında çıkıyor. Abi sana söyledim, yan yana bir sürü koy, bir klima al, ısınıyor. Sabah akşam kasar paraya para demezsin. Kaç dakika oldu 8. part? İşte 60 olunca haber verin bana. Nerede son adam? Burada mı? Asla. Abi hırsızlık yaptın mı? Asla. Dust 2, Dust 2. Baya dereceli oyun yani. Kaybedince puan falan kaybediyorsun. Ya nerede bu? Aha buldum. Ah be. Hiç canıma bakmadım ki ben. Ya iki kişiyi ben aldım. En azından şu kalan iki kişiyi de bizim adamlar alsın. Lütfen, kaybetmek istemiyorum. Birisi nerede yaşadığını dava edeceğini söyle. O sırada şuradan yeni aboneleri okuyalım. Gelen paraları toplayalım. Biri bana leş demiş. 1200 takipçimiz oldu. Daha da fazla olması lazım. B'ye basıyorum. Silah satın alıyorum ama alacak param yok. Bari şunu alayım. Onu da alacak param yok. Bu silahla olduğu kadar. Hadi bakalım. Ben oynuyorum CSGO, rankım da damage. Ben oynuyorum ama benim rankım yok. Çünkü noob'um. Artık burası çok soğuk, üşüdüm. Bir dakika Yusuf. Üşüme konusunda nasıl hallediyoruz kardeşim? Ne almam lazım? Çok güzel indirdim.
Ya şunlar pop-up'lar sürekli oyunda çıkmaması lazım. Burada kapışıyorum. Hayır, vurulacağım. Ah be. Counter Strike'da AK almak niye hocam? Koymuşlar vallahi, yapacak bir şey yok. Oha, 24 izleyici var şu an. O zaman bir YouTube linki paylaşalım sizinle. Abi kaybediyoruz. Kaybetmek istemiyorum ben ya. Abi oyunda bug var aslında. Just Chatting'de aynı izleyici geliyor ve abi 90 saniye reklam yap, sürekli reklam bas. Ben öyle yaptım. Biz bu arada reklam basmıyoruz. Yani neden reklam basmıyoruz ki? Birazcık para kasalım. Hadi çabuk. Silah almadım daha. Counter Strike B'ye bas. Counter Strike B. Abicim bir saniye. Silah almam lazım. Bir dakika. Reklamı birazdan basacağım. Şu anda atlatacağım. Ondan sonra reklam basacağım. Ben şuradan gidiyorum. Videoyu YouTube'dan izleyenler beğenip abone olurlarsa bizi çok mutlu ederler. Aynı zamanda Twitch'e gelip duvarın arkasından canım gidiyor ya. 5 canım kaldı. Ben şimdi nasıl çıkayım? Hadi bakalım. Kazandık. Sonunda bu oyunu alırsak maç bizim. Bir saniye. Yine arkadan dolanacağım. Oğlum bir silah da bu kadar low poly olur. Baksana nasıl bir texture yapmışlar. Çok yorgunum, dinlenmem lazım. Şu an yayın durdu muhtemelen ama birisi daha geliyor. Bir saniye. Smoke yok. Çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. Şuradan arkalarından yakalasam süper olur. Bu tarafa geldilerse tabii. İşte bu. İşte bu. Artı 5 tecrübe puanı. Dınınının dının. Çok iyiyim. Kapatalım. Counter'da kapatalım. Kaldığımız yerden devam. Reklam vermeyi unuttuk. Bir dahakine unutmayın. Reklam vereceğiz ama. Isınma konusunda ne yapacağız Yusuf? Bana onu söyle. Isınma konusunu nasıl çözüyoruz? Video senin dediğin şu Bitcoin miner'ı almak için bir şeyler yapalım. Onun yerini bize söyle. Bu sular şimdi çok kötü oldu değil mi artık? Bakayım bunu içebiliyor muyum? Biraz kirli kokuyor. Ben bunu içmem. Bunların hepsini alacağım, atacağım ben.
Evde durmasın. Pis suyu mu içeyim? Silver'ların gözü yaşlı, globaller bu ne diyor. Ama iyi oynadım şimdi bak lütfen. Şunları atalım gitsin. Direkt buradan atma yok mu ya? Bunları satamıyor muyum ben? Geri satma yok mu yani? Bir dakika, şu uyuduktan sonra bana Bitcoin miner'ı nereden alacağımı söyle. Bir saat sonra uyuyorum. Çok çok yorgunsun biliyorum ama halledeceğiz. Bir saniye. Bitcoin miner alacağım. Bir tuvaletimi yapayım. 7 dakikam kaldı, tamam. Hadi 1 saat ne çabuk geçmedi. Niye geçmedi o 1 saat? 15 tane mesaj gelmiş. Aha da fatura gelmiş. Faturanın gelmesi hoş değil. Ödeyelim gitsin ya, ne olacak? Bir tane fatura. Hemen ödüyorum. 64 euro. Yemek yedim, yayındayım, farkında mısın? Ondan sonra arkadaşlar hemen internete giriyorum. E-posta var Blender'dan bir bakıyorum. Muhtemelen tahmin ettiğim şey mi? Ama Bitcoin mining yapıyor bilgisayar. Evet, 600 dolar. 600 dolar. Omen tanrım, paraya bak. Gençler, inanılmaz para kazanıyorum. İnanılmaz para kazanıyorum. Gerçekten yayıncılığı çözdüm. İşte bu. Hemen bir bankaya gireyim. Kapanışı burada komple yayını mı kapatayım yoksa bir part daha mı atayım? 1000 dolarım var lan. 1000 dolarım var. Oğlum 1000 dolarım var. Bir dakika, şey yapacağım şimdi. Ha. Bir uyuyacağım ilk önce. Save atacağım. Yusuf, nereden alıyoruz Bitcoin muhabbetini? Onu bana bir söylemen lazım. Oyun kaydedildi. Daha iyi ekipmanlar alacağım arkadaşlar. Artık param var, merak etmeyin. Map'i açıyorum. Bir saniye. Hemen şuradan map'i açıyorum. Bu değil, Tinder bu. Map'i açtım, evet. Şu mu? Satıcı. Satıcı burada gerçi. Bu mu?
Maskeli tamam. İnşallah arabanın şeyi yeter. Gerçi 1000 dolarımız var ya. 1000 dolarımız var. Arabanın benzini bitse ne olacak? Evet arkadaşlar, mining, Bitcoin mining için yola çıkıyoruz. Çekilin, hiçbirinizi ezmek, öldürmek istemiyorum. Benim sevgili getto mahallem. Lütfen çekin. Çarptım mı? Part 9 yapacağım onu. 60 oldu mu? Olmuş. Evet. O zaman şöyle yapıyorum. YouTube'dan izleyen arkadaşlar videoyu beğenip abone olurlarsa bizi çok mutlu ederler. Aynı zamanda Twitch'e gelip bizimle güzel vakitler geçirebilirsiniz. Harika bir chat ekibimiz var diyorum. Burayı şimdi part 9 yapıyoruz.